Kozak Yaylası Hacıhamzalar Köyü'nde aldığımız yeni evi şöyle baştan bir tanıtıyorum size. Demir kapıdan girdiğimizde ahırlar bölgesi birinci bölüm. Buraları düzenleyeceğiz yeniden inşallah. Garaj olarak burayı tanzim edip bu evi de çatıyı kaldırıp ahırı yani yepyeni bir ev yapacağız. Ahırın bölmeleri oldukça güzel. Burada saman balyalarıyla dolu bir yer var. Burayı salon yaparım Allah nasip ederse. Devamla ikinci bölümü rahatlıkla bir oda olabilecek gibi düzenli. Karşıda ocak filan var. Güzel taş bir yapı. Elden geçirilirse şahane olur. Ve tabii üçüncü bölümü var. Burayı da banyo tuvalet olarak düşünüyorum. Bakalım. Nasibimiz. Sonra esas evimizin kendi bölmesine, burada minik birkaç tane tavuk bizden önceki insanlar yapmışlar. Esas evimizin olduğu bölmeye geçiyoruz. Burada işlenmeye muhtaç küçük bir alan var. Burada tarım yapabiliriz. Süs bitkileri, çiçekler yapabiliriz. Burada çok güzel bir manzara tabii. Özellikle sabah manzarası bir şahane. Yani şöyle bir genel alayım. Gerçekten çok güzel. Ahırın arkasına doğru geçerken böyle enteresan granit bir alan var. Bu köyde granit işlemesi çok fazla olduğu için yer gök granit tabii. Bu granit alanı henüz düşünmedik. Bir değerleme yapacağız buraya. Burada çok güzel bir alan var gerçekten. Enfes bir çam ağacının altında. Buranın manzarası da çok güzel olduğu için burayı değerlendirmemiz lazım. Granitler çok güzel bir alan oluşturmuşlar. Adeta burada farklı bir bölme var gibi. Bu bölümü de bir şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Ben bu bölümü gerçekten çok etkileyici buldum doğrusu. Daha sonra evimizin önündeki esas hobi bahçesi dediğimiz kısım. Bu bölümde Buraya ceviz ağacının altına bir tane piknik masası koyduk ki eğlenceli olsun biraz işte. Orası gölge ve çok güzel, serin oluyor. Şu anda da yani Ağustos'un bu on yedisinde İzmir cayır cayır yanıyor. Ben burada serin serin çekim yapıyorum. Burası bağımız. Bu bağı altını bayağı temizlemeye gayret ettim. Çok çalı çırpı ve ayrık otu doluydu. Diplerini açacağım daha bir sürü. Gücüm yettiğince yapmaya çalışıyorum. Bu bağı bir takım kazıklarla, belki de altı yedi kazıkla şöyle kaldırmayı düşünüyoruz. Sınırımız buradan. Sınırımız buradan. Bu ağaçlar bizi e, arsamızı ihata ediyor. Evin içini de birazdan size göstereceğim. Çok güzel bir de fırını var burada. O çok işimize yarıyor gerçekten. Bu fırın İtalyan tarzı pizza fırını şeklinde tanzim edilmiş. Öyle dizayn edilmiş. Son derece güzel. İçi de faal. Ben o bakımdan burayı şimdilik değerlendireceğim bakalım. Neler yapabileceğiz. Burada ekmek teknelerine kadar hepsi duruyor. Bu evin yapımında eski evden çıkan tahtaları falan hepsini sağa sola koymuşlar. Onları da kışın makul zamanlarda yakarız inşallah. Ceviz ağacı gerçekten hoş ve güzel. Burada altta, alt sınırımızda farklı bir ahır daha var başka birisine ait. Buradan yol geçiyor. Yol da enteresan. Buradan bizim evimize çıkan ayrı bir merdiven daha var. Taştan yapılmış çok hoş bir merdiven daha var. Oradan böyle muhtarın evine doğru gidiyor. İşte uğraşacak, oynanacak çok alan var. Çok eğlencelik var burada. Evimize girersek, evimize girmeden önce şurada daha önceki kullananların mağaza diye isimlendirdikleri bir bölüm var. Orada alet edevatlar duruyor. Mümkün olduğu kadar temizleyip düzenlemeye çalıştım. Daha çok iş var. Banko falan yaptıracağız köşeye inşallah. Şöyle bir genel göstereyim.
Genel bir yer böyle. Şuraya köşeye belki bir tezgah banko yapılabilir şu kutular kaldırıldıktan sonra. Biz burayı şimdilik ardiye odası olarak kullanıyoruz. Daha sonra ha, dışarıda şöyle güzel bir çeşmemiz var. O çok güzel gerçekten. Çok işimize yarıyor. İnsanın çok işine yarıyor. Arka tarafta da diğer bir mavi kapıyla yan komşunun bahçesine çıkılıyor. Evin içine girdiğimizde böyle bir manzarayla karşılaşıyoruz. Burası böyle köy evinden ziyade sanki İsviçre dağ evi gibi hazırlanmış bir mekan. Böyle enteresan güzel bir şöminesi var. Bazilika kapısına benziyor. Ondan sonra işte televizyonun altına ben bir ağaçlardan bir şeyler yapmaya çalıştım. Böyle güzel bir mutfağı var. Köy işi, eski niş dediğimiz çok tatlı dolabı var. Ondan sonracığıma yukarı kısmı da göstereceğim size. Çok güzel bir kuzine soba. Hakikaten kışın faydalanacağımız güzel bir kuzine soba var. Ben şimdilik etrafı temizleyip bir iki parça sandalye atarak başlıyorum maceraya. Ve burası bir yatak odası. Burada böyle işte kendimize göre ufak tefek bir hazırlık yaptık öyle. Yüksek tavanlı, çok güzel. Banyosu oldukça güzel. Temiz. Pırıl pırıl. Yepyeni küveti vesairesi. Son derece güzel yapmışlar. Hiçbir sıkıntısı olmadığı gibi. Lavabosu, bankosu. Oraya bir çamaşır makinesi attık ki işte şehirdeki yaşantıya biraz yaklaştıralım.
Ondan sonracığıma. Üst bölümde de loft var. Loft'a bir çıkıyoruz. Loft çok güzel. Ben çok seviyorum orayı. Aynı İsviçre'de dünya para verip kaldığımız dağ evlerinde böyle bir yerde kalıyoruz işte. Loft bölümü bu benim torunumun geldiğinde bahçeye kurup eğlendiğimiz havuzu. Bu loft bölümü böyle çok hoş, kendine göre ambiyansı olan bir yer. Burada da gece çok güzel uyunuyor gerçekten. Serin serin, efil efil uyuyoruz. Buraya bir düzenleme yapacağız elbette, bakacağız. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Daha düşünmedik tam olarak. Buradan loft'tan aşağıya doğru baktığımızda da evi genel çok güzel görüyoruz. Şu bacanın sağından şöyle. Gerçekten hanım zaman zaman ben buradan düşer miyim diye korkuyor ama elbette. Alışkınız çok şükür. Loft ile bu evimizin genel tanıtımını sonlandırıyorum.